Ve üçüncü modül eğitimi hem de canlı yayında şifaya vesile oluyoruz. Belki Güfer Hanım annemin bel fıtığı için katılabiliriz demiş. Ee, tamam. Sadriye, Ceylan, iyi akşamlar. İyi akşamlar herkese. Peki Güfer Hanım'ı alalım canlı yayına. Göndermiş biz de katılması için <clears throat> istek gönderdik arkadaşlar. Bakalım. Merhabalar.
Merhaba hocam.
Hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İsminiz nedir?
Nazife Aktaş hocam.
Nazire Ateş.
Nazife Aktaş.
<laughs> Nazife Aktaş. Sağ duymak zormuş.
Evet.
Ben de öyle yaptım. <laughs> Peki.
<laughs>
Geldiniz. Neyiniz var?
Hocam, bel fıtığım var. E, ameliyat diktiler olmuyor mu öyle? Ayaklarımda gezerken parmaklarımın ucunda ağrılar oluyor. Yolda kalıyorum, basmaz oluyorum. E, Boyun hıdığım var. Yani az bir iş yapsam bulaşık yurkat hemen çoğul çoğul omuzlarım ağrıyor, kollarım kuruyor. Dineni gene yapıyorum işleri. Bir hareketli iş yapsam ev işi hemen kendimi kaldırıp atıyorum. Ağrılarıma dayanamıyorum hocam. Bağırsak tembelliği de var. Aşırı tembel.
Ee, şifa olsun inşallah.
İnşallah hocam.
Şimdi e, biz canlı yayında ağrı olana çalışıyoruz. Diğer şeylere tekrar çalışma yaparız. Ama şu an hani e, nereniz ağrıyor? Bel fıtığı mı, ayak mı? Birini söyleyin, çalışalım.
Vallahi hocam her yerim acil de en çok omuz kollarımdan daha çok rahatsız oluyorum işe zorladığım zaman. En fazla daha şiddetli ağrıyor. Çoğul çoğul boynum, kollarım, ayaklarım
Şu an şu an kollarını e, yukarı kaldır, e, hareket et, ağrı var mı?
<laughs> çoğul diye hemen aynı sırgana düşmüş gibi hemen bu omuzlarım ile çoğul diye. Şu an sıcak gene bir çoğultu girdi. Aa şuramda bak şu an hemen ağrıdı bak. Koltuk altıma.
Hı. Ayaklarında ve kollarında ağrı var değil mi? Onu diyor.
Ayaklarım da hocam gezerken oluyor, yere basarken, ayakkabı giyene kadar ayak parmak uçlarıma basamıyorum acıyı.
Anladım. Şu an kollarım mı çok ağrıyor?
Evet ama işe zorladığım zaman bulaşık yusam, dolma yapsam veya eğer ev temizliği yapsam o zaman çok zor yarım. Bu,
Tamam.
Ben hep beraber başlıyor, anladın mı? Şu an o, o şey boynum bayağı ağrıyor şu an ha.
Kolunu kaldırayım.
Tamam. Kollarına çalışalım senin. Ee, evet, görünme şey yapmak istemiyorsun. Ondan böyle çalışacağız. Şimdi e, <clears throat> tekrar ismini alayım.
Nazife Aktaş.
Heh, tamam, Nazife Hanımcığım. Ee, ben bunu çalıştıktan sonra kaydedeceğim. Zaten görüntünde yok. Sil deme. Haydi bakalım çalışalım. İnşallah çok kişiye vesile olduk. Sana da oluruz.
İnşallah hocam. Şifa bekliyorum. İnşallah olur. <laughs> Çok, çok inanıyorum hocam.
O ne güzel. Tabii inan. Biz vesile, yani biz vesileyiz. Allah'ımız, Yaradanımız veriyor şifayı, enerjiyi.
Tabii.
Ee, peki şimdi senin evde başka kim var şu an?
Kızım var yanımda. Güfer kızım var. Onun evine geldim ben.
Tamam. Herkes, oradaki herkes gözünü kapat. Gözlerini açabilirsin. Bekle. Tekrar enerji aksın.
İzliyorum hocam. İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Şimdi kollarını kaldır. Bak bakalım ağrı azaldı mı, gitti mi? Ne bana söyle.
<laughs> Kollarımda bir yeğlik var hocam. Ben bilmiyorum. Hafiflik oldu.
Ne?
Hafif gene oldu. Kollarım sanki bende bir yeğliklik oldu. Bilmiyorum hocam. İnşallah ya.
Ağrı var mı şu an?
Bayak şöyle yok. Bayak vardı bak omuzumda, boynumda. Ay, tutulma gibi bir ağrı vardı ortada. O bile kayboldu.
Hocam demin kaldıramıyordu, böyle acıyordu. Şu an rahat kaldırıyor.
Evet.
Öyle. Çok şükür.
Çok
İnancınız, inancınız da var. İşte Yaradan şifayı veriyor. Ener, biz de enerji böyle çalışma, meditasyon yapıyoruz. Hiç kalmasın. Ayaklarına da haydi çalışalım. Bir daha gözünü kapat. Bu sefer
şükür sen söyle.
<laughs> peki, çok şükür. Ee, belinize ve e, bacaklarınıza da enerji gönderdik. Çok şükür. Şimdi bir daha kollarını kaldır. Bak bakalım.
Ay- Ayağına bir bas bakalım anne.
Ee,
Ayağına bas bakayım.
Ayağım hemen basınca acımıyordu ki. Biraz yola gidiyorsun iki üç dakika.
Ha.
Yürüyünce başlıyor ağrı. Ben yarın söylerim yola gideceğim <laughs> hocam.
Yok şimdi e, kollarınızda falan o ağrı gitti mi boynunuzdaki?
Şu an yok. Yeğledim hocam. Aynı bir hoşgen oldum. Böyle bir yeğlikken oldum vallahi. Bilmiyorum. İnşallah hocam.
Hocam benim de bacağım ağrıyordu.
Şimdi şey,
Benimki bile geçti vallahi.
<laughs> Ay sana dua ederim hocam. Dua ederim. Çok büyük duacı olurum.
şimdi e, zaten e, o odada kim varsa evde onlara gözünüzü kapat dedik ya, onlar da şifalanıyor. Şimdi e, Heh.
Hocam. Bir kızım vardı zedaf hastası. Yaşı daha yirmi bir. Dün doktora gitti. Çok ilerlemiş hali demiş ona. O kadar kötü vücutları. Ben seni önereceğim, İzmir'de duruyor. Yanıma tatile geldi. Gidecek ha iki üç gün sonra.
Tamam, ona da çalışma yaparız. İnşallah şifasına vesile olur. Şu an bile ismi ne?
Nazife.
Yok, Mehdican.
Hem Mehrican.
Tamam, Mihrican Hanım için vücutuna enerji gönderelim. Yaradan'dan isteyelim. Sedef veya e, cilt rahatsızlıkları varsa Yaradan'ın şifası aksın inşallah.
İnşallah hocam, inşallah. Ağlayasım geldi, kendimi bırakıyorum da hocam. Çocuklarım için adamın canı gidiyor hocam.
Seni anlıyorum. Anneler, annelik öyle bir şey işte. Haklısın teyzeciğim. Ee, şimdi tekrar e, ablacığım söyle, sen e, boynundaki kollarındaki ağrılar gitti mi?
Gitti hocam.
E, çok şükür. E, şey e, o zaman e, Güferciğim e, sen ne diyorsun?
Hocam çok teşekkür Hocam hani ben normalde bir şey niyet etmemiştim ama benim vücutumda da bir yeğliklik oldu yani, hafiflik.
Çok teşekkür ediyorum.
Hatta bacağımda hafif ağrı vardı. Üstüne bastığım için bel fıtığım arada zorluyordu. O, o geçti yani şu an.
Vallahi hocam.
Ne güzel.
Ne bileyim, unutmayacağım seni, unutmayacağım.
Ben de seni unutmayacağım. Teşekkür ederim. Kendini göstermedin ama sesin çok
Tanıştığım, tanıştığıma çok şükürler ediyorum. Çok binlerce şükürler ediyorum. Öptüm seni.
Hocam çok teşekkür ederiz. Hakkınızı helal edin.
Aynen, hakkınızı helal edin hocam.
helali hoş olsun. Kendinizi göstermediniz ama sesiniz çok güzel geliyor.
Sizin de sesiniz sizi bizim için yaratmış. Sizi yaradan tarihe kurban olalım. <laughs>
Ay, teşekkür ederim. Hızır yanınızda olsun. Haydi bakalım. Ee, ama şöyle çevrene, herkese söyle olur mu? Onlar da
Cümlemize. Söyleyeceğim hocam, ne demek ki? Şimdi aynı hep önereceğim hocam.
hemen söyle. Benim, benim YouTube
Güver'i hatta söyle, Güver hatta söylüyorum öner herkese diye.
Tamam. Benim YouTube kanalım var. Onu izleyin, abone olun, çevrenize söyleyin. Ee, YouTube kanalımın ismi Dilek Ağbilek Doğan. Takip ederseniz sevinirim.
Tamam hocam, seni takip etmek de kim edeceğiz biz?
Tamam. Haydi bakalım siz e, öpüyorum sizi. Sevgiler. Görüşürüz.
Allah'a emanet ol.
Haydi.
Kapat.
Şifa oldu, oldu, oldu.
Oldu hocam, oldu. Çok şükür. Ben daha inşallah bir şey görmeyeceğim. İnşallah kızım da iyi olacak.
İnşallah. Haydi görüşürüz. Sevgiler.
Görüşürüz. Vallahi var.
Evet arkadaşlar, sizlerin de sorunları varsa yazabilirsiniz. Ee, <clears throat> peki bakalım neler yazdınız arkadaşlar. Sorunları olan yazsın, alabilirim. Daha vaktim var arkadaşlar. Arkadaşlar. Peki boğazımda ağrı var, katılmak istiyorum. Arzu. Peki sana istek gönderiyorum. Gel bakalım. Bakalım nesi var. Evet, istek gönderdik. Bakalım katılırsa şifasına vesile oluruz inşallah. Hoş geldin Yasemin'cim. Zeynep'ciğim pardon. <laughs> Peki isterseniz, peki Serpil Yılmaz, e, telefonunuzu tekrar verir misiniz demiş. Tabii ki. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz beş sekiz yüz elli sekiz seksen beş sıfır iki. Ee, YouTube kanalımın ismi Dilek Ağbilek Doğan arkadaşlar. İsterseniz e, oradan e, telefon falan orada oralarda da var, bulabilirsiniz. <clears throat> Tamam. İsteğinizi kabul ettim ama e, Serpil Hanım, e, şey Serpil miydi? Merhaba.
Selam. Ben Arzu Akdemir.
Arzu Makdemir. Tamam, hoş geldiniz.
Evet. Hoş gördük. Nasılsınız?
Sevgiler, iyiyim. Siz nasılsınız? Nereden arıyorsunuz bize?
Erzincan.
Oo maşallah.
Evet.
Benim ben
Hani to- torunum için katılmıştım, hatırlıyor musunuz?
yok, hatırlayamadım. Ben de şey İstanbul'dan sevgiler. Boğaz ağrı mı var boğazınızda?
Evet. Evet, yutkunamıyorum. Bir de şey Dilek Hanım, şey karnım sabahleyin dümdüz, akşam üzeri çok şişiyor.